Bu bir iadesiz mektup. Sana. Bunu yazmamın nedeni hareketsiz kaldığını sanman. Beklediğini fark etmemen. Beklemek senin düşündüğün gibi boşluk değildir. Her şeyin askıda kaldığı bir durma hali de değildir. Beklemek bazen yanlış yere gitmemek için durmaktır. Hemen karar vermediğin günleri düşün. Cevap yazmadığın anları. Bir şeyin netleşmesini beklediğin o sessiz zamanları. Bunlar kaçış değildi, zaman kazanmaydı. Ama kimse sana şunu söylemedi. Her ilerleme hareketle ölçülmez. Bazıları yerinde durarak olur. Sen hep bir şey yapmalıyım dediğinde aslında şunu demek istiyordun. Belirsizliğe dayanamıyorum. Beklemek zor. Çünkü sonucu yoktur. Ödülü yoktur. Ne kadar süreceğini kimse söylemez. Ve sen kontrolü seviyorsun. Ama bazı cevaplar üzerine gidildikçe uzaklaşır. Bazı şeyler sadece beklenince görünür. Bu mektup seni durdurmak için yazılmadı. Zaten duruyorsun. Sadece şunu hatırlatmak için yazıldı. Beklemek vazgeçmek değildir. Bazen en dürüst harekettir. Bugün bir şey yapmadıysan, bir adım atmadıysan, bir karar vermediysen, bu boşa geçen bir gün olmak zorunda değil. Belki de bugün acele etmediğin gündür. Cevap gerekmez. Sana.